Kahramanmaraş'ın Andırın ilçesinden dişlerindeki çürükleri yaptırmak için Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde dişçi diploması olmayan korsan bir dişçinin yanına giden yetmiş altı yaşındaki Durdu Mehmet Bucak hastaneye kaldırıldı. İddiaya göre üç gün önce Andırın ilçesine bağlı Gökgedik köyünden çürük dişlerini yaptırmak için Osmaniye'nin Kadirli ilçesine giden yetmiş altı yaşındaki Durdu Mehmet Bucak, ismini dahi hatırlamadığı sahte diş doktorunun yanına giderek çürük dişlerinin yapılması için anlaşmaya vardı. Sahte diş doktoru Bucak'ın çürük olan bir dişini çekti ve yerine yeni bir diş taktı. Aradan üç gün geçmesine rağmen dişlerindeki ağrılar artan Bucak, köyden tekrar dişlerini yapan dişçinin bulunduğu Kadirli ilçesine gitti. Ağrıların daha da şiddetlendiğini ve buna bir çözüm bulmasını istedi. Ağrıların azalması için sahte diş doktoruna durumu anlattığını söyleyen Bucak, bana ağrılarımı azaltacağını söyledi, başıma siyah bir su döktü, gerisini hatırlamıyorum. Sonra köyüme döndü ve iki gün sonra her yerim şişmeye başladı. Hiçbir yeri göremez oldum, yakınlarım tarafından hastaneye kaldırıldım dedi.
Vallahi ne bileyim bir kapkara bir dört beş şişe, koca koca şişeler.
Dişine mi döktü, kafaya mı?
Kafamı aşağıda döktü. İçine dişlerimin dibine de döktü.
He.
yüz on iki sağlık ekiplerince acılar içerisinde Andırın Devlet Hastanesi'ne kaldırılan Bucak, burada yapılan ilk tedavisinin ardından Kahramanmaraş Şehir Hastanesi'ne sevk edildi. Olayla ilgili inceleme sürüyor.